Arkası koşuları yapan takım var. Her an size tehlike yaratabilecek bir takımdı. Maçın geneline baktığımızda erken gol yememiz ilk başta bizi biraz düşürdü ama devamında golü bulduk. Hem topa daha çok sahip olduk. İlk yarı özellikle iki takım arasında yüzde elli topa sahip olma oranı vardı. İkinci yarı biraz daha dengeli başladık. Aslında rakibimize daha ikinci yarı pozisyon verdik. Maçın son bölümü biraz daha kendi kalemizin önüne çekildiğimiz yerler vardı. Bu da tabii ki bir puanın bizim için de çok önemli olmasıydı. Çünkü ilk yirmi dördün içerisine girebilmek, ilk on altının içerisine son maç girmek için ilk yirmi dördü garantileyip ilk on altının içerisine oynamak için bu bir puan da çok önemliydi. Ama maçın son dakikasında önemli bir pozisyon bize geldi. Bunu değerlendiremedik. Genel olarak oyuncularımın performansından, mücadelesinden dolayı çok oyuncularıma da teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi başta da söyledim. Taraftarımız da yine bizimle birlikte burada çok güçlü bir enerji koydu. Zor bir karşılaşmaydı ama beraberlik bu maçtan bizim için stratejik anlamda önemliydi. Dediğim gibi bundan sonra önümüzde bir lig maçımız var. Haftaya Manchester City deplasmanı. Son on altıya girebilmek için bir maç daha oynayacağız haftaya.
Emrah Bey.
Hocam tebrik ederim. Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Ee, iki pozisyondan bahsetmek istiyorum. Birisi Barış Alper'in ilk yarının sonunda e, kaçırdığı, son dakikada Sara'nın kaçırdığı. E, iki sezondur Avrupa'da kritik maçlarda buna benzer birçok pozisyon izledik. Bu pozisyonların ne, e, özgüven eksikliği mi, kalite eksikliği mi veyahut da e, başka bir şey mi? Bunu nasıl açıklarsınız? Teşekkür ederim.
İki, yani futbolun içerisinde çok fazla bu pozisyonlar kaçar. Ee, önemli olan hem pozisyonların içinde olmak, bu pozisyonlara girmek ama dediğim gibi o andaki fiziksel durumu, yorgunluğunu, işte topa gelişiniz, özgüveniniz tabii ki o pozisyon içerisinde önemli. Ama e, sadece bir iki şeyle e, söyleyemezsiniz. Oyunun içerisinde bu pozisyonlar kaçar. Yani dünyanın en iyi oyuncuları da bunu kaçırır. Bu pozisyonlara girmek daha önemli, daha değerli. Dediğim gibi yani son dakikada kalecinin bir kurtarışı oldu. En pozisyonda sağ ayaklı vuruşunda. Ee, ama genel olarak dediğim gibi oyuncularımın performansından e, çok memnunum. Ellerinden en fazlasını yaptılar.
Hazal Hanım.
Hazal Palavar en son. Hocam öncelikle tebrikler. İlk yirmi dörde kalma ihtimali yüzde doksan dokuz oldu. Gününde bir Lemina yine çok iyi işler yaptı. Basmadık yer bırakmadı. Ee, şöyle bir istatistik var. Ee, en fazla topla buluşan, sahipsiz top kazanan ve en fazla pas arası yapan oyuncu oldu. Bugün özellikle farklı bir görev verdiniz. Teşekkür ederim.
Şöyle, bu tür maçlar aslında Lemina oyuncular için çok önemli oluyor ve sizin o saha içerisinde rakibi karşı koyabilmeniz için, top kazanmak için özellikle Sörloth'a çok fazla uzun top vardı. Ee, uzun toplar için Lemina'yı onun önünde olmasını hep istedik. Bu topları çok arkadan, e, özellikle avut atışlarında çok pasta çıkan bir takım yoktu. Uzun toplarda Sörloth'un önünde olmasını özellikle istedik. Oyun içerisinde topa sahip olmak önemliydi. Bence Torreira ile birlikte bunu e, çok da iyi yaptılar. E, konsantrasyon çok önemli tabii ki. Yani bu tür maçlar, Şampiyonlar Ligi, dün basın toplantısında şunu söylemiştim. Bazı oyuncuları bu tür maçları hazırlamana gerek kalmaz. Onlar zaten kendiliğinden maçları hazırlardır. Dediğim gibi bir Atletico Madrid'de oynamak, bir Liverpool'a karşı oynamak, e, bunu oyuncunun iki katı daha performansını yükselten maçlar oluyor. Bunu bütün maçlarda göstermemiz lazım ama yani oyuncularımızdan bu performansları görünce bunları bütün maçlarda aynı şekilde göstermek gerekiyor. Ama ben oynadıkları oyundan, yaptıkları mücadeleden hem top rakipteyken hem bizdeyken de zevk aldıklarını düşünüyorum. Bu da çok önemli. Yani bu iştahı gösterirler. Burada tabii ki bu taraftarın önünde oynamak da çok önemli. Bu tür maçları özellikle gerçekten inanılmaz bir atmosfer. Bu rakipleri de e, çok etkiliyor. Yani her zaman negatif anlamda etkilemese de e, oyuncular için burada oynamak, bu tecrübeyi yaşamak. Şimdi hangi oyuncuyla konuşsan hepsi bu stadındaki atmosferden bahsediyor. Bence futbol adına bu çok güzel.
Buyurun.
Erke Tümer, Lig Radyo. Galatasaray son haftalarda düşüşte olduğu konuşuluyordu ve Avrupa'nın şu an en fizik kapasitesi yüksek ve güçlü takımına karşı sahada yirmi dakikada rakibini e, kendi sahasına iten bir Galatasaray'ı izledik. E, Galatasaray'da geride kalan iki maç ile bu maç arasında ne değişti oyun olarak, taktik olarak?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki ben bir teknik adam olarak maç performanslarının bu kadar değişmesinden mutlu değilim. Yani e, fiziksel gücünüz de bir hafta iyi olup aslında bir hafta sonra değişmiyor. Aslında e, bu gücünüz var, bu direnciniz var. E, bunu maç maç kullanmak veya maç seçmek demeyelim. O güzel bir kelime değil. Aslında onu bazen insanlar kullanıyor, futbolcular maç seçiyor diye. E, o çok güzel bir kelime değil ama yani o maçı önemsemek, ona konsantre olmak, diğer maçlarla aynı şekilde bunu hazırlamak daha farklı oluyor. Yani bugün maçtan önce de şunu söyledim. Benim için hem sahada hem kulübeye baktığımda güçlü oyuncular olması benim de psikolojik anlamda beni güçlendiriyor. Yani mental anlamda beni güçlendiriyor. Bu oyuncular için de geçerli. Yani hem başlayan hem devam eden kulübeden gelen oyuncuların artması oyuncuları çok etkiliyor. Yani burada Osimhen'in dönmesi e, bu çok önemli tabii ki. Yani çok önemli bir oyuncu bizim için. Osimhen'li oyun ve Osimhen'siz oyun tabii ki her zaman daha farklı oluyor. E, ve e, her, yani bu sahada gol atmak demiyorum. Yani e, oyun içerisindeki rakibe yapacağınız baskılar, işte uzun toplar, havaladığı iki toplar tabii ki daha farklı bir e, profil. Yani Icardi ile de yine önde baskıları yapıyoruz. Çok fazla gol atıyoruz. Aynı şekilde ondan da çok fazla verim alıyoruz ama tabii ki Osimhen'in e, gelişi e, hem de istekli bir şekilde gelişi bugün içerisinde de takıma bence çok olumlu şekilde yansıdı. Yani bu gücümüz olduğunu e, gösterdik. Atletik anlamda ben şunu e, tabii ki hepimiz kabul ediyoruz. Yani Türkiye Ligi'ndeki e, oynadığımız maçların e, topun oyunda kalma süresi e, bu İspanya Ligi ile bir değil. Yani onlar bize göre daha avantajlı aslında. Yani çok yüksek tempoda maçlar oynuyorlar. E, bu da onların aslında o dinamizmini de daha fazla yükseltiyor. E, biz de bu takımda oyunu iyi yönetmemiz gerekiyor. İlk yarı bir beş on dakika iyi yönetemedik. Çok erken baskılara gittik. Özellikle dakikadan sonra e, orada yorulduğumuz yerler oldu ama ikinci yarı e, daha e, pozisyonel rakibi karşılarken özellikle Koke'yi kapatıp öne doğru baskılara daha doğru gittiğimizde de ilk yarı kadar yorulmadık. Bu da devamında oyun içerisinde e, daha güçlü. Sara'nın işi de bence orada önemli oldu. E, yorulan Yunus'tan e, Sara'ya geçince bence hem topla hem baskılarda olduk. E, olarak dediğiniz gibi yani o doksan dakikalık bölümde rakibimizle başa baş oynamak e, bu anlamda sevindirici. Çünkü Liverpool'da oynadık ama bunlar çok daha farklı, çok güçlü fiziksel olarak ve e, çok atlet bir takım.
Hocam öncelikle tebrikler. Tugay Kosova, beIN Sports Türkiye. E, Bugün Roland Sallai özelinde iki sorum var. Birincisi, ilk özellikle golden sonra zaman zaman Sallai merkezde hem topsuz koşularda hem baskıda gördük. Burada temel amaç neydi? Bunu merak ediyorum. İkinci olarak da e, sezon başından beri çok istikrarlı olarak oynuyor ve fiziksel gücü, mental gücü çok yüksek. Bugün de doksan artı ikide hala baskı yapıp atak başlatıyordu. Onunla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Teşekkürler.
E, birincisi bir hücum oyuncusu. Yani bu hücum oyuncusunu e, oyun içerisinde konumlandırır, bazen içeride de konumlandırıyoruz. E, içeriden yaptığı koşular da burada önemli oluyor. Hem oyun kurarken hem e, sol ayaklı toplarda içeriden yaptığı koşular önemli oluyor bizim için. E, sana çünkü biraz daha çizgiye basmayı seven bir oyuncu.
E, defansif anlamda mı bugün e, rakibimiz tabii ki e, hem Almada ama e, bu sonra bu çok daha içeri doğru gelen bir oyuncu. Yani içeri gelişlerde Sane ve burada Sallai'nin onları paylaşımı önemliydi. Bazen Sallai içeride kaldı. Sane çizgideki Ruggeri daha da yüksek oynayan bir oyuncu. Ruggeri'yi daha kontrol etmek zorunda kaldı. Sallai'nin de içeriden takipleri oldu. Bir de yani savunma anlamında rakibin sol kanat oyuncusunu çok fazla içeri sokması
Buyurun.
ve e, çok önemli performans sergiliyor. Ben de çok mutluyum. E, hem çalışkanlığından hem profesyonelinden hem kariyerinden ve yani çok iyi niyetli ve takımı için her şeyi veriyor. Bu da bence çok önemli, çok değerli.
Emre G Z T. Hocam az önce e, topun oyunda kalma süresinden bahsettiniz ve tempodan. Süper Lig'den sonra birden böyle temponun yükselmesi, rotasyon şansınız olmadığı bir ortamda takımın fizik kondisyonunu nasıl etkiliyor? Teşekkürler.
E, şöyle tabii bir maç üç gün sonra aslında dört günlük maç şeyinde süresinde e, bunu biraz daha kolay e, kapatabiliyoruz. O dinlenme süresi daha oluyor. üç gün sonra bir maçımız var. E, burada tabii ki rotasyon yapmamız gerekecek. E, bugün yani oyunculardan orada oynatmamız gerekecek. Takımın durumuna bakacağız. Ama seyahat yapmayacağız. Bir avantajımız o. E, seyahat yaptığınızda biraz daha oyuncuları e, performansını, o yorgunluğunu arttırabiliyor. Seyahat yapmayacağız. Lig maçı da bizim için çok, yani orada da bir final oynayacağız aslında. Bundan sonra oynayacağımız her lig maçı çok önemli final. Ee, en kısa zamanda da oyuncularımızı buna hazırlayacağız.
Nevzat Bey.
Hocam e, Nevzat Dündar, Milliyet. Bu sonuç transfer politikanız üzerinde e, etkili olacak mı?
Ee, tabii ki yani önümüzü görmek önemliydi. Önümüzü görmeyi beklemedik aslında bu süreçte. Yani tabii ki görüşmelerimiz sürüyor. Oyuncu izliyoruz, oyuncu takip ediyoruz, oyuncu seçenekleri. Vallahi çok klişe olacak ama hep aynı şeyleri söylüyoruz. Yani siz de şunları söylüyorsunuzdur. Yani gidip oyuncu bulamıyor musunuz? E, oyuncu tabii ki buluyorsunuz ama her oyuncuyu Ocak transferinde buraya getirmeniz zor olabiliyor. E, veya genç oyuncular buluyoruz. Çok önemli. Yine ileriye dönük çok iyi işler yapabilecek, yani katkı sağlayabilecek genç oyuncular buluyoruz. Ama e, oyuncuların da hedefleri Premier Lig'de oynamak oluyor. Yani e, biraz Türkiye Ligi'ni genel olarak yani oyuncular özellikle e, sınırı daha düşük olan ve e, iyi dediğimiz yani elit oyuncular e, Türkiye'yi baş olarak veya e, kendi kariyer düşüşleri olarak görebiliyorlar. Burada oyuncu bulmak zor olabiliyor ama burada Şampiyonlar Ligi'nde olmak çok önemli bir etken. Şampiyonlar Ligi'nde devam edebilmek çok önemli bir etken. Bu bize e, çok fazla yardımcı olacağını e, düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde olmak, buna göre tabii ki transferimizi yapacağız.
Evet, çok soru talebi var ama bildiğiniz gibi saat geç oldu arkadaşlar. O yüzden son soruyu alıyoruz. İsmail Bey son soru.
İsmail'ler, hocam tebrikler. Sizden önce e, Simeone toplantısında e, Galatasaray'ın oyununu övdü. E, fakat biz de izlediğimiz kadarıyla özellikle ikinci yarıda e, orta sahadaki oyuncuyu alıp bir stoper bir de e, bek e, monte etti. E, bu da e, Türk Teknik Direktörü, yani en iyi teknik direktör olarak e, isim yapan e, Okan Buruk açısından bu maçın analizi ve bu maçın e, pozitif yönleri nelerdir?
Şöyle e, ben de söyledim, gerçekten çok önemli bir takıma, önemli bir teknik direktör takımı, e, çok otomatikleşmiş bir takım ve çok formda olan bir takımdı karşıdaki. E, ikinci yarı değişiklikler oldu. E, özellikle stoperin Pubil'i sağ beke çektiler. E, diğer sağ bekleri e, bugün eşi doğumu yaptığı için ülkesine dönmüştü. E, Molina'yı e, göndermişlerdi. Pubil'i sağ beke çektiler. E, yani Sörloth'un çıkması tabii ki, yani Sörloth oyun içerisinde rakiplerini çok korkutan bir, özellikle ceza sahası biraz daha dibe indiğinizde, dip savunma yaptığınızda Sörloth e, çok daha tehlikeli olabilirdi tabii ki. E, Sörloth'un çıkmasını açıkçası e, tabii ki e, sevindik ama onlar da çok üst üste maç oynuyorlar. Üç gün önce bir maç oynadılar. Bu yoğunlukları da düşün. Bence oyuncu değişiklikleri yaptı. Ama devamında Griezmann gibi koşucu, e, yine Nico Gonzalez gibi koşucu, koşucu önde oldu. Çok hızlı oyuncular oldu. Ama doğru bir şekilde bence e, cevap verdik. Önce Sara, e, devamında İlkay, Jakobs. Yani bu oyuncu değişiklikleri de biraz daha e, bizim de e, orada oyunu dengelememizi ve e, oyun içerisindeki gücümüzü arttırmamızı açtı. Güzel bir bence şeydi benim için, tecrübeydi. Yani bu tür bir takıma karşı oynamak, çünkü e, maçları çok önemli oluyor. Farklı takımlara karşı oynuyorsun ama bu kadar hızlı ve e, gerçekten gücüyle oynayan bir takıma karşı oynamak Galatasaray takımı için de, oyuncularım için de bir önemli bir tecrübe oldu. Çünkü e, bu turdan sonra e, eşleşeceğimiz değil, yani bu tür rakiplerle de oynayabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.